Burada bizim yapmış olduğumuz herhangi bir kanunsuzluk yok. Bunu bilin. Bu tarz şeylerle sizlerin gözlerinizi korkutmak istiyorlar. Dolayısıyla bizler korkmayacağız. Her zaman söylediğimiz gibi arkadaşlar, bizler korkumuzu Kerbela'da bıraktık. Biz bu şekilde de yolumuza devam edeceğiz. Buradan D Y O işverenine tekrar bir çağrıda bulunuyoruz. Atılan arkadaşlarımız geri alınsın. Haksızca atılan arkadaşlarımız geri alınsın. Toplu iş sözleşmesi de yazan maddeler uyulsun. Burada sendika hiçe sayılamaz. Ve eylemlerimizi eğer ki dışarıdaki atılan arkadaşlarımız alınmaz ise katlayarak yolumuza devam edeceğiz. Bunu da buradan söylüyoruz.
Atılan işçiler geri alınsın. Atılan işçiler geri alınsın. Atılan işçiler geri alınsın. Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız.